Sakarya Akyazı'da kazaya karışan lüks araç sürücü direksiyon hakimiyetini kaybedince kahvehaneye daldı. İçerideki engelli kişi üzerine gelen araçtan kaçamadı. İki kişinin yaralandığı kazayı kameralar an be an kaydetti.
Beyaz otomobil önce yalpaladı, sonra park halindeki otomobile çarptı. Hızını alamayıp kahvehaneye daldı. Masaları önüne katıp sürükleyen aracı görenler büyük korku yaşadı.
Büyük bir kaza atlattık. Çok ucuz yırtarak yani.
Sakarya Akyazı ilçesi Pazarköy mahallesi burası. Akşam saatlerinde yaşandı olay. Beyaz lüks bir otomobil yol kenarındaki araca çarptı. Sürücü direksiyonu toparlayamayınca kahvehanenin önünde park halinde duran motosiklet ve masaları altına alarak içeri daldı. Kısa bir süre sürüklenen otomobil direğe çarparak durabildi.
Haber verdik. Acilden sağ olsun hemen yetiştiler. Çocukları aldık gönderdik.
Kalabalık büyük panik yaşadı. Engelli genci kenara çeken çevredekiler jandarma ekiplerine haber verdi.
Şu anda bekliyoruz. Jandarma arkadaşlar da rapor tutuyor. Ondan sonra arabayı kaldıracağız.
Yaralanan otomobil sürücüsü ve engelli bir genç hastaneye götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.